Peki buradan bir piyasaya dönelim ve Anadolu Bankası'nın bölüm başkanı Ahmet Turan telefon attığımızda.
Estağfurullah ne demek ben sağ Sana kamera yapmak hakkımız yok.
Ahmet Turan, iyi günler.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Bugünkü iki önemli konu enflasyon ve Merkez Bankası'nın müdahalesiydi. Biz 3 Ocak aslında yurt dışında konuşacağız ama içerideki iki önemli gelişme damgasını vuruyor. Ben size müdahaleyi soracağım.
Öyle yani yayın koymuş buraya.
Bugün Merkez Bankası'nın müdahalesi sonrasında kurun şu anki seviyesine bakıldığında müdahaleyi nasıl değerlendirmek lazım?
Yok aklımda koyarım aslında konuşuyorum ama buradan bir görüntü alıyor.
Ve daha sonraki süreçte de artık kur bu seviyelerde devam ettikçe Merkez Bankası müdahale eder şeklinde piyasada bir algı oluşmaya başladı mı?
Orada mesela 90 milyon. Tamam mı? Yani o şey değil yani güzel olur olursa o
Valla Merkez Bankası piyasayı biraz şaşırtmaya başladı son zamanlarda. Yani gerek Cuma günkü hareketi ve ondan sonra da pazartesi ve salı günkü bugünkü müdahaleleri biraz şaşırttı açıkçası piyasayı.
yok. Şey düşünüyorum ama o anda mesela uygulama okşar, varsa, analitik uygulaması varsa başa bırakıyor.
Çünkü yani çok fazla volatilite yarattığı için direkt müdahale taraftarı değildi Merkez Bankası. Fakat sonuçta öyle bir noktaya geldiler ki biz müdahale edelim ve bunu işte 1.85-1.80 bandına çekelim.
Olabilir. Ama bunu görmeden karar veremezsin.
Çünkü başka türlü bu çok fazla spekülasyon yapılmaya başlandı.
Yapabilirsin.
İşte 2'ye gidecek falan diye beklenti oluşmaya başladı piyasada.
Evet. Yani bekle oradan, gör oradan, oturduğun devam et.
Fakat tabii Merkez Bankası'nın müdahale etmesine ben karşı çıkmıyorum. Müdahale etme şekline birazcık itirazım var.
Yani bunu böyle alıyorum hepsini alıyorum. Bütün konuyu hepsini keser biçer 20 dakika sana.
Çünkü çok çok nazlı dolar satıyor.
Bir saat yeter yani.
Piyasanın ihtiyacı olan doları satmıyor. Öyle olunca da piyasadaki dolar talebi hiç bitmiyormuş gibi gözüküyor.
Sonra kaydediyor mu? Ediyor. Ya şu konu şu kısmı kaydediyor şu anda.
Dolayısıyla geçtiğimiz yıllarda yaptığı müdahalelerden biraz daha farklı bir şekilde müdahale ediyor bu sefer.
Evet, yayın transfer mi diyorsa o görüntüler olur.
Öyle de olunca dolar talebi hiç kesilmiyormuş gibi gözüküyor. Aslında 3 günde sattığı yaklaşık 4 milyar dolara göz önüne aldığımızda çoktan bizim 85 seviyelere oturmamız lazımdı ama oturamadık.
Yani mesela videoya yaptıktan sonra şuradaki Anadolu Bank gözükmesini derseniz bunu oraya şey çekeriz yani.
Bunda Merkez Bankası'nın verdiği yanlış bir sinyal var diye düşünüyorum.
Orayı hallederiz bir şekilde.
Yani bu mesajı benim elim çok güçlü değil, ben dolar satıyorum ama hani dolar satıyorum siz de kaçalın artık almayın şeklinde.
Buraya hatta resmimizi koyalım ya. Hakan. Videoya buraya resim ekleyeyim ben ya.
Piyasa bunu tabii şey yapıyor, Merkez Bankası'nın üstüne gidiyor.
Böyle sana gönderdiğim resim olabilir.
Bu kadar nazlı dolar satınca ister istemez de piyasa oyuncuları bunun üstüne gitmeye çalışıyor.
Kravatlı resim var ya, oradaki şeyi o telefon amblemi var ya. Onun için tutturalım Camtasia'dan.
Çünkü Merkez Bankası müdahaleleri piyasada, dünyada her zaman gerek traderlar için gerek döviz işlemcileri için bir fırsattır.
Yapabiliyorsan telefon mu?
Yani o anda hiçbir şey yapmak istemeyen oyuncular merkez müdahalesini duyunca hemen bir o fırsattan istifade trade etmeye çalışırlar.
Programa değil şu an. Ben telefondan katılıyorum programa. Programa programa. O nerede? Onu görmedim. Onu da alalım. Onu da alalım.
Doların da gevşemesini bilen, fırsat bilen de ithalatçılar da alacağı yoksa bile nasıl olsa Merkez Bankası dolar satıyor diye almak ister.
Bunu bayağı bilerek oluyor.
Bu iş böyledir yani ama sonuçta o talebi Merkez Bankası karşılamayınca 4 milyar dolar da satsa işte biz gene 88'lerde bunu konuşuyor olacağız.
Olmuyor zaten. Herkes tekrardan Ben takip etmedim orası. Söylediğiniz kelime değişiyor mu cümle yoksa kaldığından devam mı ediyor yani?
Peki şunu sorayım aynı zamanda Cuma, Pazartesi ve Salı toplam 3 gün bir kısmı ihale, bir kısmı direkt müdahaleyle 4 milyar dolara yakın döviz satıldı.
Ha yani başka bir yere geçmiyor. Tamam. Önceki biraz yumuşatırım.
Sen de biraz önce söyledin.
Daha yumuşak olması lazım yani.
Tabii bu rakamlar tahmini rakamlardan bahsediyorum.
Evet. Yani ihaleler tabii belli de müdahale rakamları biraz.
Evet. Bu noktada yabancı yatırımcının da büyük oranda olmadığını düşünerek, varsayarak 3 günde 4 milyar dolar talep kimden geldi? Bu cari açığın tamamıyla matematiksel hesabı olarak şirketlerin, ithalatçı şirketlerin talebi mi?
Çok önemli bir şey ya. Yani onun belki de piyasanın yoğunluğu falan böyle
Yoksa bunun dışında bireylerin de bireysellerin de talebi olduğunu gördünüz mü?
Valla aslında karışık bir talep gördük.
Şey
Yani yabancı açıkçası Cuma günü pek yok Türkiye.
size işe geliyor belki biraz normal geliyor da bana hiç normal gibi gelmiyor yani şu anda.
Asıl yüklü müdahale o zamandı. O zaman daha fazla kurumsalların talebini gördük. Çünkü 1.90'lardan 86-87'lere gelişen bir dolarda bir de şimdi beklenti konjonktür olarak iyi gözükmüyor.
Umarım var. Tabii canım yani bu kullanılmaz mı ya? Baksana ki Bloomberg'de ekonomi yorumu, yani benim çok aşan bir konu olduğu için ekonomi biraz uzak kaldığım bir konu hep hayatım boyunca.
Yani tekrar işte dolar 2 olur mu, işte sepet 2 olur mu falan diye çok fazla konuşulmaya başlandı. Dolayısıyla kurumsal bekleyen kurumsal talep de biraz böyle bir müdahale olunca hemen onu fırsat bilip dolara saldırdılar.
<laughs> Şeyi severim tabii. Yani Türkiye'de program mesela o programlarda.
Yani Cuma günü yabancı görmedik. Ama bugün var biraz yabancı talebi ama merkez müdahalesi olmasa yabancı talep de olmayacak.
Bir de standart değil. Yani üç kişi gelirler. Yani o program biraz böyle şey yapıyordu. En azından alıyor
Merkez müdahalesi olunca insanlar müdahale varmış, hadi piyasaya ben de gireyim şeklinde düşünmeye başlıyor. Bugün hiç müdahale etmeyebilirdi.
AnadoluBank Hazine Bölüm Başkanı Ahmet Turan, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığın için. Ahmet Turan'ın da bahsetmiş olduğu gibi müdahale arkasından bir sürü soruları da getiriyor ama öyle ya da böyle Merkez Bankası aslında büyük harflerle amacını söylemiş.